Herkese merhaba. Bugün altıncı dersteyiz. Tekrardan üstündeyiz. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutulur. O zaman başlayalım. E, M, R. E, M, R. Hemen Emera'nın birleşimi E, M, R. E, M, R. T, R, K. T, R, K. T, R, K. Z, H, B. Z, H, B. Z, H, B. M, N, A. M, N, A. M, N, A. H, T, M. H, T, M. H, T, M. Tam ortadaki harfimiz T. Zaten üstünde iki tane nokta var. Oradan anlayabilirsiniz. Eğer ki e, üstündeki bu iki nokta alt kısımda olsaydı o zaman H, Y, M derdik buna. A, B, S. A, B, S. A, B, S. Burada da B tam, e, B harfimiz tam orta kısımda. Burada da B'nin hemen altında bir nokta var. Bunu da böylelikle B olduğunu anlayabiliriz.
A, B, S.
Evet, bu arada kardeşim yanımda. O da e, Elif Ba üzerinden Kur'an öğrenmeye başladı. Yaklaşık üç haftadır öğrenmeye çabalıyor. Sa, B, Ra. Sa, B, Ra. Sa, B, Ra. Başak, burada B harfi ha- nerede?
Nerede?
Şurada. Ortada mı?
Hı hı.
Tamam. Za, L, M. Za, L, M. Za. Ortada L, hemen yanında M. B, A, S. B, A, S. Ra, F, A. Ra, F, A. Ra, F, A. Burada F harfi var mı?
Nerede?
Şurada.
Var.
Nerede? Ortada mı? Sonda mı? Başta mı?
Ortada.
Ortada. Bu ne?
Z, I, R, I, Z, Z, K, R.
Z, K, R.
Z, K, R.
Şura değil mi?
Hı hı.
Evet.
D,
H, H.
H, K, L.
Evet.
Z,
H,
H, L,
D, H, L. Bu H harfi, H harfi. Şu ortadaki H harfi yani bu.
K, K, T, M, K, T, M,
K, K, T, M,
S,
H,
H, R, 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 R,
R, S, H, R, S, ortadaki H.
S, H, R.
Evet, bu zaten H ile R birazcık kafa karıştırabiliyor. Onu öğrendikten sonra bir problem yok zaten. Ee, evet, tabii ki.
Ben sana sorayım şimdi. Şu.
Ee, tamam, elini çek. A, B, S. Ya şunlar birazcık zor ya, istersen bir bunları şey yapalım, birleşik yazılanları.
Şu.
Z, K, R, D, H, L.
Bu.
Hangisi? M, N, A,
Bu.
E, M, R, E. Ortadaki M, M'nin hemen yanındaki R, M, R.
Bu.
Hangisi? T, R, K, T, R, K. Evet.
Doğru.
Doğru diyor. Z, K, R, Z, K, R, B, A, S, S, B, R, H, T, M, H, T, M, A, B, S, M, N, A, T, R, K, E, M, R, Z, H, B, Z, H, B.
Doğru. Doğru.
Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. O zaman her zamanki gibi yazımızı da okuyalım. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse harap bir ev gibidir. Tirmizi, Kur'an on sekiz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi <laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.